İkili Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Yakup.
Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Çok önemli bir duyuru videosu, bunun sonuna kadar yani izlemenizi de tavsiye ediyoruz. Öncelikle 10 Nisan'a kadar, 10 veya 9 Nisan'a kadar, Cuma gününe kadar, yani 2 hafta sonra video gelmeyecek çünkü sınav haftası var. Sınav haftası geliyor, o yüzden ders çalışmamız lazım.
Evet.
Onun için video gelemeyecek ama biz bu videoyu çekmeden önce birkaç tane Minecraft videosu çekeriz belki. Biz bunu Perşembe günü çekiyoruz. Siz pazar günü falan da izliyor olabilirsiniz.
Şey yapabiliriz yani. Böyle çekip çekip biriktirip sonra gün gün yüklemeye çalışırız.
Aynen. Aynen. Çünkü bugün Perşembe ve ben bugünden sonra giremeyeceğim. Bugün birkaç tane çekebilirsek onları yükleriz. Daha sonraki gün.
Yükleyecek.
Aynen, Yakup yükler. Öyle başka. Yani döndüğümüzde çok şey değişecek. YouTube'da banner falan değiştireceğiz. Yeni seriler gelecek. Çok güzel şeyler olacak yani.
İnşallah.
Aynen inşallah olur. Öyle yani 2 hafta video gelmeyecek. Yine abonelikten çıkmayın yani, hemen biz de şey yapmayın.
<laughs> Aynen yani.
Geleceğiz, merak etmeyin. Öyle. Sen bir şey diyecek misin Yakup?
Yok demeyeceğim. Sen her şeyi açıkladın zaten.
Aynen. Neyse siz belki bu videodan önce birkaç tane Minecraft videosu izlemişsinizdir. Belki de son video olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> Aynen.
Bay bay.